İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. BİM Marketlerin on yedi Ocak iki bin yirmi üç Salı kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Başlıyoruz. Bebek bezi aylık paketler Maxi yüzlü, Junior seksen ikili, X Large yetmişli yüz doksan liradan satışta olacak. Jenny and Willy bebek ıslak havlu pudra kokulu üç çarpı elli altılı otuz lira. Yine Jenny and Willy'nin ıslak mini cep mendili beş çarpı onlu pırıl ve Z takımı temalı on iki elliden satışta. Bloom cep mendili on beş lira. Pril sıvı bulaşık deterjanı iki buçuk kilogramlık bidon elli dokuz lira. Cif jel tüm yüzeyler beş yüz mililitrelik on yedi elli. Pak kömük temizleyici sprey beş yüz mililitrelik yirmi yedi elliden satışta olacak. Doğa leke çıkarıcı sprey yirmi iki elli. Doğa Arap sabunu bir litrelik yirmi liradan satışta. Maxi ikili V C blok on üç lira. Parex üçlü mikrofiber temizlik bezi yirmi beş lira. Roomstar oda spreyi üç yüz mililitrelik yirmi beş liradan satışta olacak. Eyüp Sabri Tuncer'in bin beş yüz mililitrelik sıvı sabunu elli lira. beş yüz mililitrelik sıvı sabun yirmi üç elli. Strables sütyen yüz liradan satışta olacak. Slip yirmi beş lira. Lisanslı çocuk çorabı on altı elli. Lisanslı çocuk çorabı Rafadan Tayfa ve Elif'in Düşleri on beş elliden satışta. Boğaziçi limon kolonyası dört yüz mililitrelik otuz lira. Herbal Essence şampuan iki yüz elli mililitrelik elli lira. Saç kremi altmış liradan satışta. Oral-B ferah bakım temel bakım diş macunu kırk lira. Oral-B'nin Brilliance diş fırçası yirmi iki elli. Onlu lisanslı yara bandı yedi lira. Orkid yirmili mesane pedi kırk lira. Orkid on ikili normal mesane pedi o da kırk lira arkadaşlar. Bloom tuvalet kağıdı sekizli yirmi beş lira. A B C beş litrelik yumuşatıcı elli iki buçuk. Grissini'li kakaolu fındık kreması on beş liradan satışta. Türk kahveli kakaolu fındık kreması üç yüz otuz gramlık şişede yeni ürün arkadaşlar otuz yedi elli. Sadece BİM'de satılan Bitter sütlü çikolata kaplı kurutulmuş çilek draje seksen gramlık yirmi beş lira. Sütlü İsviçre çikolatası yüz gramlık yirmi bir elli. İzmir bombası iki yüz yirmi gram yirmi liradan satışta. Patiswiss bitter çikolata kaplı portakal dilimi seksen gramlık paket on sekiz lira.
Çikolata kaplı naneli fondan iki yüz gramlık on yedi elli. Bueno kaşık çikolata bitter sütlü kahve parçacıklı kırk sekiz gramlık on üç lira. Patisfis'in çikolata bombası muzlu otuz beş gramlık on beş elli. Bonat çikolata kaplı ceviz draje yüz gramlık paket yirmi lira. Haribo cappuccino aromalı Marshmallows yüz otuz gramlık on iki elli. Kakaolu ve çilekli yüksek proteinli hurma bar yirmi lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi beş yüz gramlık teneke kutu yüz yirmi lira. Nesquik üç yüz yetmiş beş gramlık otuz beş lira. Torku'nun karamel soslu kahveli mozaik keki beş liradan satışta. Nestle Salep iki yüz on gramlık otuz lira. Nestle iki yüz yirmi beş gramlık sıcak çikolata o da otuz lira arkadaşlar. Osmanlı dibek kahvesi iki yüz gramlık paket yirmi altı elli. Vip'in filtre kahvesi iki yüz elli gramlık otuz iki elli. Abdullah Efendi Türk kahvesi çeşitleri yüz gramlık çeşitler on altı elliden satışta olacak. Bitki çayı çeşitleri var arkadaşlar. on altılı kuşburnu nane, rooibos vanilya, orman meyveli, elma, nar on yedi elli. Bitki çayı, beyaz çay çeşitleri Doğadan'ın on sekizli yirmi iki elli. Yeni mahsul tomurcuklu ıhlamur elli gramlık paket yirmi iki elli. Arkadaşlar zincir marketlerin indirimli ürünleri sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup destek verip beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosundan haberdar olmak için bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.